Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yoktur. Büyük Orta Doğu Projesi gereğince Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen bir iktidar gelirse, evet, Orta Doğu coğrafyası derken tabii ki Türkiye'de Orta Doğu içinde sayılıyor. Ve bizim yakın tarihimizde yaşadığımız en kanlı terör örgütü, kışkırtılmış olan Ermenilerin çetelerinin, yani Taşnak ve Hınçak çetelerinin dışarıdan aldıkları destek ile, emperyalistlerden aldıkları destek ile Doğu Anadolu'da yürüttükleri terör etkinlikleridir. Evet. Amaç neydi? Amaç Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti oluşturmak için öncelikle Doğu Anadolu'da yaşayan Ermenileri yanlarına almak, bunun için onlara saldırdılar. Onların köylerini önce yok ettiler ama sonra teslim aldılar. Sonra Türk köylerine saldırdılar ve kıyım yaptılar. Bu arada da karşılıklı bir takım olaylar oldu. Devlet de onları aldı, sürdü ve böylece bu oyun bozuldu. Bu oyun bozuldu. İlginç gelmiyor mu size? Bana çok ilginç gelir. P K K'nın dirijan diyorlar. Dirijanları, yani yöneticileri içinde başında da şimdi de P K K yandaşı demin de başındakilerde Ermeni soyluların olması acaba bilinçli ya da bilinçaltı bir dürtüyle bu Ermenilerin, Ermeni militanlarını, bütün Ermenileri kastetmiyorum. Yani Ermeni düşmanlığı falan da yapmak doğru değil ama bir damar var ki bunlar sanki Türklerden öç almak için P K K'yı kurdular, yönlendiriyorlar, yönetiyorlar. Bakın, görün, açıklamalar yapıyor DEM sözcüleri. Hatta P K K'lılar Kürtçe konuşamıyorlar. Ne Kırmançça ne Zazaca. Çünkü ne Kırmanç ne Zaza onlar. Onlar Ermeni soylu ve sanki Ermeni intikamını alır gibi saldırdılar bu ülkeye. Arkalarında da emperyalistlerin olduğu bir gerçek. Ve olan ne oldu? Olan şu oldu. Evreler diyorsunuz. Önce terörle başlarlar. Sonra gerilla aşamasına gelmek isterler. Sonra da becerebilirlerse düzenli ordu kurarlar.
Şimdi P K K'nın geldiği yer düzenli ordu aşaması. Ama bu düzenli orduyu Türkiye içinde değil, Suriye'nin kuzeyinde kurdular. Adına ne derseniz deyin, o P K K'nın emperyalizmin gölgesi, koruması, beslemesi altında kurduğu bir devlettir ve artık ordusu var. Evet, ordusu var. Devlet ve ordusu var. Ve sonunda da P K K, Suriye'deki P K K ordusu bir başka terör örgütünün, aynı aşamalardan geçen terör örgütünün Suriye'yi ele geçirmesi sonucunda H T Ş, Nusra diye başladılar. Nusra terör örgütüydü. H T Ş aşamasına geldiler ve şimdi iki terör örgütü birleşti, bir devlet oldu. Yani Arap H T Ş ve sözde Kürt, aslında P K K devleti birlikte bir devlet haline geldiler. Görünen o ama hem ayrılar hem birlikteler. Şimdi Türkiye'deki bölücülerin de açık açık söyledikleri bu. Diyorlar ki Suriye'de başardık, Türkiye'de de artık o aşamaya geldik ve başaracağız diyorlar. Evet, çok örnek verilebilir ama terör örgütlerinin evreleri böyledir zaten. İşin doğasında vardır bu. Yani terörle sonuç alınmaz. Terörle hazırlık yapılır. Sonra da işte böyle başkalarından da destek alınır, dışarıdan destek alınır ve Türkiye'de de Suriye'deki gibi bir oluşum meydana getirmek için ülke halkı hazırlanır ve sonra da iş anayasayı değiştirmek yoluyla gerçekleştirilir. Gerçek bu. Gerilla deyince aslında bu gayri nizami harp demektir gerilla. Gerilla sözü tarihte kullanıldığı haliyle olumlu çağrışımlar da meydana getirir. Yani bazen ülkeleri korumak için gerilla yöntemleri, yani düzenli ordu dışı yöntemler kullanılır. Yani söz gelimi Türkiye Cumhuriyeti'ne, Türkiye'mize Ülkemize Yunan orduları saldırdığı zaman önce gerilla güçleri onları yıpratıcı bir takım savaşlar yaptılar. İşte o dönemin Kuvayi Milliye, Batı Anadolu'daki Kuvayi Milliye güçleri onlardı. Sonra o olumlu bir anlamdaydı, o gerilla. Gerilla demese de onlar gerillaydı. Vatanı kurtarıyorlardı. Vatanı kurtarmak için yapılan gerilla olumludur. Ama vatanı bölmek için eğer siz bir işlem, bir terörist faaliyet yapıyorsanız buna gerilla diye ad koyarsınız ki hem dünyada hem de ülkede olumlu bir çağrışım yapsın. Mesele budur. Evet, yani P K K Türkiye'de terör örgütü olarak başladı ve gerçekten insanlık dışı işler yaptılar. Önce bölge halkından, hatta Kırmançlara ve Zazalara yönelik köylerde, yani kendilerine teslim olmayan köylerde kıyımlar yaptılar. Öyle oldu ki bir köyü toptan yok ettiler. Hatta önderlerinin verdiği buyruk gereğince sadece insanları değil, bütün canlıları yok ederek bir korku ve dehşet dengesiyle bölge halkını yanlarına almaya çalıştılar. Bir ölçüde de başardılar. Çünkü insanlar korkuyla teslim olunca buna bir gerekçe üretirler ve bu gerekçe sonucunda da kendilerine korkutanlara yönelirler. Bu kitle psikolojisinin bildiği bir gerçeklik. P K K yıllardan beri bunu yaparken bir yandan da bir yandan da P K K üreticileri aynı zamanda Türkiye narkotik sokmak için de baronların baronu görevini yaptılar ve ülkemize ne yazık ki uyuşturucuyu yaygınlaştırdılar. Bu da onların savaşının bir yanıyken bir yandan da bu savaşla bir takım ek paralar elde ettiler. Gerçek bu. Yaptıkları çalışmalar sonucunda Türkiye kamuoyunda ne yazık ki kendilerine ve oyunlarına yandaş bir takım insanlar oluşturdular. Bu arada yine onların böyle bir e, akılları da yok, bilgileri de yok, becerileri de yok. Ama onları kurgulayan emperyalizm bu işlerde usta.
Geçmişte o emperyalistler bölgeyi düz çizgilerle bölüp devletler kurdukları gibi şimdi yine öyle bir heves içindeler. Büyük Orta Doğu Projesi gereğince bölgedeki bütün ülkeleri parçalamak ve kendilerine teslim olacak küçük küçük direnemeyecek ülkeler yapmak istiyorlar. Bu ne P K K'sı? P K K bir piyon. Ve P K K ile birlikte daha başka piyonlar olduğu da son zamanlardaki gelişmelerle açık artık belirgin hale geldi. Sözünü ettiğim son günlerde Türkiye'ye dayatılan ve adına terörsüz Türkiye gibi sevimli adlar verilen süreç. Evet, bunu Suriye'de başardılar. Suriye'de onu başarınca, yani Suriye'nin kuzeyinde bir P K K devleti kurulunca P K K'lar artık oraya gittiler. P K K işlevini bitirdi. İşlevini zaten bitirmişken birileri, yani uluslararası oyun kurucularının görev verdiği kimi oyuncular P K K kendisini feshetsin dediler. P K K kendisini feshetsene, feshetmesene. Ama o son toplantılarında yaptıkları bildiri, ortaya koydukları bildiri, Türkiye'yi yendiklerini ve artık Türkiye'de demokratik yoldan amaçlarına ulaşma aşamasına geldiklerini söylüyor ve demin Genel Başkanı da Van'da yaptığı bir konuşmada, eş genel başkan bir hanım ve Türkçe konuşuyor çünkü bilmiyor o ne Kırmançça ne Zazaca bilmiyor çünkü Kürt falan değil. Eş, öteki eş başkan da Kürt değil. Uluslararası oyunun oyuncuları bunlar. Aldıkları görevi yerine getiriyorlar. Yaptığı konuşmada da ne diyor? Nasıl Suriye'de amacımıza ulaştık ve orada bir oluşum meydana getirdiysek şimdi aynısını Türkiye'de yapacağız diyor. O söylüyor. Ben söyleyince inanmayanlar utansınlar. Amaçlarını ortaya koyuyorlar. Dolayısıyla bu iki oluşum, yani güneyimizdeki P K K devleti ile Türkiye'de P K K'nın geldiği nokta birebir örtüşüyor.
Evet, bu uluslararası güçler partner diyorlar. İşte oradaki bir eşkıyaya general diyorlar. Suriye'deki bir eşkıya general diyorlar. Uluslararası güç dediğimiz dünyayı sömürmek isteyen, dünyanın bütün kaynaklarını elde etmek ve ülkeleri üretemeyen, tüketebilen pazarlar haline getirmek isteyen güç. Dolayısıyla Suriye'de yaptıkları bu ve diğer ülkelerde de yapmaya çalıştıkları bu. Evet, evet ortaklar tabii, ortaklar ama e, nasıl ortaklar? Aslında ortak falan da değil. Ortak yani partner sözü de e, işi kibarlaştırmak için söylenen bir sözdür. Onlar emperyalizmin oyuncaklarıdırlar. Onlar ülkelerini, ülkelerinin kaynaklarını satan satkınlardır. Neyin partneriymiş? Evet.
P Y D Y P G'nin Suriye ordusuna kağıt üzerinde bağlı olduğunu söylediniz. Bu yapının fiili bağımsızlığı sizce ne derece tehlikelidir?
Şu anda, şu anda Suriye'de oluşturulan iki terörist örgütün birlikte bir devlet oluşturmalarından başka bir şey değil. H T Ş bir terörist örgüttür. Suriye'yi ele geçirmiştir. Buna karşılık P K K terörist örgütü de Suriye'nin kuzeyinde dış güçlerin gölgesinde bir devlet oluşturmuştur. Şimdi P K K aslında oldu, adı ne olursa olsun bir devlet. Ve orada bir ordusu var artık, düzenli ordu var. Amerikalılar hediye ettiler onlara bir düzenli ordu. Donattılar, eğittiler. Ve şimdi Türkiye güneyindeki bu belaya karşı, bu tehdide karşı ve Türkiye'nin içindeki oluşumlarda kullanılacak olan bu P K K, Suriye P K K devletine, Suriye'deki P K K devletine karşı ve onun sözde askerlerine karşı bir işlem yürüttüğü zaman bu Suriye ülkesinin ordusuna yöneltilmiş gibi olacak. Yani böylece P K K, Suriye'deki P K K ordusu hem bağımsız bir ordu varlığını sürdürürken hem de sözde H T Ş ordusuna bağlanarak Suriye'nin himayesi altına girmiştir. Çok tehlikeli bir süreçtir ve Türkiye bu işlere razı olmamalı, onay vermemeli, teslim olmamalıdır.
Yani bunlar tabii ki ülkenin, bir ülkenin bağımsız Birleşmiş Milletler'in tanıdığı Birleşmiş Milletler'e üye bir ülkenin içinde ve o ülkenin bir parçası gibi görülen ve kendilerini bağımsız ilan edecekleri günü sabırla bekleyen bir takım oluşumlardır. Ve doğal olarak da uluslararası hukuka göre himaye altına alınmışlardır. Uluslararası hukuk, eğer sizin bu hukuku tanımayacak gücünüz varsa hiçbir şey ifade etmez. Ama o gücünüz yoksa da çok şey ifade eder. Birleşmiş Milletler var. Birleşmiş Milletler'de e, Güvenlik Konseyi var. E, birçok kurumlar var. Dolayısıyla e, yani gücü bunları aşacak yeterlikte olmayanlar için bu tür oluşumlarda uluslararası hukuk geçerlidir. Türkiye Cumhuriyeti'ni, Türkiye Cumhuriyeti'nin ve Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarının önceliklerini önceleyen, Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen bir iktidar gelirse, herhangi bir şekilde bu iktidar mensupları dışa bağımlı dış projelerin ajanları olmazsa ve zayıf tarafları olup da kendilerinin sıkıntıya sokulacaklarını düşünmezlerse, yani Türkiye'yi Atatürk'ün çizgisindeki Türkçüler yönetirse, Türkiye'nin bütün bu konuları aşacak gücü vardır ve Türkiye bu gücünü kullandığı zaman ne bu saçma sapan süreç olur ne de terör örgütü başkanının adı anılarak salonlarda onun için biji diye bağırıldığı bu acıklı günler olur. Türkiye bunları aşar. Yeter ki Türkiye'yi Türk'üm, ne mutlu Türk'üm diyene diyen ve sırtında küfesi olmayanlar yönetsinler. Çok güçlü bir propaganda işletildi. Çok güçlü propaganda. Propagandanın en tehlikelisi gri propagandadır. Ak propagandada gerçekler anlatılır.
Kara propagandada yalanlar anlatılır. Gri propagandada ise yarısı doğru olan, yarısı yalan olan olaylar anlatılır ve çok etkilidir. Şimdi bir sanatçı, bir sevimli adam, bir nükteci adam ötelere gitti, ne diyelim? Artık o hesabını ötede versin. Ancak bu kişi P K K terör örgütünün siyasi kanadından başka bir şey olmayan, DEM'i destekleyen ve kendisinin babası olarak da terörist başını ilan eden ve terörü destekleyen konuşmalar yapan, yani P K K'yı desteklemek terörü desteklemektir. Bir kişi onun sevimli olması, iyi sanatçı olması, güzel filmler yapmış olması onun P K K yandaşı olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz diyorum. Ya ne yapar? Sevimli, iyi sanatçı bir P K K'lı yapar. Başka bir şey yapmaz. Şimdi birileri böyle ortamı yumuşatmak için adamın ölüsünü de kullanarak, doğrusu şaşırtıcı birçok kişinin dahi bu zihin tuzağına düştüğünü görmekten üzülüyorum. Yani bir güzellemedir aldı gidiyor ama bu güzelleme altında Türkiye'nin direnişinin, yani şu emperyalist oyuna karşı, şu adı terörsüz Türkiye olan safsataya karşı direnişini kırmak için kullanıldığında üzüntüyle görüyor. Terörist Türkiye, teröristin, terörizmin bittiği Türkiye. E bunlar tabii ki iyi kavramlar. Kim istemez teröristin bitmesini? Ama terörizmi bitiriyoruz yalanı ile zaten görevi tamamlama, tamamlanan P K K'yı, P K K'nın Suriye'ye göçünü unutarak Türkiye'yi dönüştürmek, anayasamızı değiştirerek bu ülkeyi Türkiye, Türklerin devleti olmaktan çıkarıp onların de-, deyimiyle halkların devleti haline getirmek isteyenler var. Dünyada böyle bir ulus devlet var mı? Hadi Fransa'da yapın bu işi. Almanya'da yapın. İngiltere'de yapın. İtalya'da yapın. Bizdeki gibi orada da bütün bu işlemleri yapabilecek gruplar var. Niye orada yapmıyorsunuz da Türkiye'de yapıyorsunuz? Evet, dolayısıyla ne yazık ki birçok çevrenin bu tuzağa düştüğünde görüyorum.
Evet, yani bu propagandalar ve birçok buna benzer propagandalarla birlikte ne yazık ki Türkiye'de gençliğimizin Türkiye'den koparılması, Türklükten uzaklaşması, hatta bir takım ahlaki değerlerden, yani insanlığın ortak değerlerinden de uzaklaşması ve bir takım bu propagandalara kapılan gençlerimizin de kendilerine yurt dışında bir hayat planına kapılmaları sonucunu doğuruyor. Ama ne olursa olsun ben gençlere inanıyorum ve gençliğimizin büyük bölümünün bu tuzağa düşmeyeceğini ve Atatürk çizgisinde yoluna devam edeceğini ve bir topyekün aydınlanmayı Atatürk'ün Türk devrimi bilincinde yaşayacağımıza inanıyorum. Yani bugüne kadar yürütülen askeri ve siyasi stratejilerin gün gün, zaman zaman, yıl yıl çok başarılı sonuçlar verdiğini, Türkiye'de dönem dönem, dönem terörün bittiğini, teröristlerin soluklarının kesildiğini, dış desteklere karşılık bir başarı kazanamadıklarını biliyoruz. Ama gevşetildiği zaman o özellikle birinci açılım dönemi terör örgütünü coşturmuştur. Evet, güçlendirmiştir. Şimdi bu dönemde yine terör örgütünün amaçları doğrultusunda bir takım siyasi olayların ve siyasi işlemlerin önünü açmıştır. Dolayısıyla sıkıntılı bir döneme girdiğimizi görüyorum. Adına Kürt açılımı ya da terörsüz Türkiye denen konuların temeli bozuktur. Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun yoktur. Kim vardır diyorsa yalan söylüyor demektir. Türkiye bir ulus devlettir. Ana dili ne olursa olsun bütün Türkiye yurttaşları birleşmişler ve bunların adına Yüce Atatürk Türk demiştir. Hatta Türk olanlara da Türklük bilinci ve ana dili başka olanlara da Türklük bilinci verilmiştir. Ulus devletler böyledir. Fransız ulusu da böyledir. Alman ulusu da böyledir. İtalyan ulusu, İspanyol ulusu, bütün ulus devletler böyledirler. Biz bir ulus devletiz. Dolayısıyla Kürt sorunu diye bir sorun yoktur.
Kim söylüyorsa Türkiye düşmanlığı için ilk adımı atmış demektir. Kürt sorunu yoktur. Neden yoktur? Çünkü Türkiye'de hiçbir zaman ana dili Kırmançça, Zazaca olanlar dışlanmamıştır. Bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı yardımcısının bir Zaza olduğu biliniyor. Hani onlara da Kürt deniliyor ya. Dışişleri Bakanı'nın Kırmanç olduğu biliniyor. Birçok bakanın da Kırmanç olduğu, Zaza olduğu biliniyor. Olsun, kimse de buna itiraz etmiyor. Yani siz bu ülkede Kırmançlar, Zazalar Cumhurbaşkanı olmasın, yardımcısı olmasın, bakan olmasın, vali olmasın, emniyet müdürü olmasın denildiğini duydunuz mu? Duymadıysanız Kürt sorunu yoktur. Ve yoktur Kürt sorunu diye bir sorun. Ne demek Kürt sorunu? Ama ne yazık ki iktidar partisinin dışında ayrıca ana muhalefet partisinden de genel başkanlarının ve cumhurbaşkanları, cumhurbaşkanı adaylarının ikide bir Kürt seçmen, ikide bir Kürt demokrat deyip durduğunu da görüyoruz. Bu cehalet değilse uluslararası oyunun oyuncağı olmaktan başka bir anlam taşımaz. Ne demek Kürt birey olarak, evet Türkiye'de birey olarak ana dili Kırmançça, Zazaca olanlar vardır. Ama onlar Türktür. Ne mutlu Türk'üm diyene denildiği zaman onları da kapsar, onlar da demişlerdir ve terör örgütünün arkasına aldığı uluslararası güç ile yaptığı propagandaya kadar da hiçbir Kırmanç ya da Zaza bu sözden alınmamıştır. Türkiye Cumhurbaşkanı Özal ben Kürdüm dedi. Kim ne dedi? İn aşağı mı dendi? Nedir Kürt sorunu? Böyle bir şey yok. Ama yapılmak istenen Türkiye'yi parça parça etmek. Nitekim terör örgütünün yan kuruluşu olan DEM'in, DEM'in eş başkanı Kürt olmadığı besbelli olan kişi sayıyor. Efendim sadece diyor Kürtler değil, şunlar, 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 şunlar. Yani iki parça değil, Türkiye'yi parça parça edeceklerini ilan ediyorlar. Genç nesle şunu söylemek isterim. Atatürk'ün "Ey Türk gençliği" diye başlayan O söylemini içinize sindirerek sürekli okuyun, benimseyerek. Ve bilin ki Türkiye bu süreci aşacak. Türkiye bu oyunu bozacak. Çünkü Türkiye'de bu oyunu bozacak güçler vardır. Türkiye'de devletin her kademesinde bu oyunun oyuncağı olmayı reddeden yetkililer vardır. Ve Türkiye bu günleri de aşacak ve daha ileri demokraside, daha ileri ulus bilincinde, daha ileri bilim bilincinde bir ülke haline gelecek ve ey Türk gençliği, bunu da siz başaracaksınız.